Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün nefis bir mantar mezesi yapıyorum. Parmaklarınızı yersiniz. O kadar iddialıyım. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi ayıkladığımız, daha doğrusu temizleyip silip, e, kabuklarını soyduğumuz mantarları ince ince dilimliyoruz. Mantarların köklerini çıkarmıyoruz. Bu şekilde çorbaya koyduğumuz gibi birlikte, çünkü onlar da çok lezzet katıyor. Ama çok kalın yapmamaya çalışıyoruz. Mantarları yıkamıyoruz ama bu arada. Kabuklarını soyup siliyoruz bir temiz, e, mutfak havlusuyla. Bütün mantarları bu şekilde doğrayıp tavama alacağım. Bir paket üç yüz yetmiş beş gram mantar kullanıyorum. Biz bu mezeyi çok seviyoruz. Aslında Türk halkı da seviyor. Benim daha önce çalıştığım restoranda en çok satılan, talep gören mezelerden bir tanesiydi. Sevgili Mehmet Ustacığımın yaptığı şekilde yapıyorum. Şimdi bir adet de güzel acı Arnavut biberim var. Acı yemeyenler kapya biberle de yapabilirler. Şimdi bunların ben tohumlarını ayıkladım. Üst üste koyuyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Ve minik minik kesiyorum. Tohumlarını çıkarırsanız çok acısını hissetmezsiniz. Tatlı bir acı oluşur. Ama hiç acı yiyemeyenler ya da bu biberi bulamayanlar kapya biberle de yapabilirler. Hemen bu biberlerimi de doğruyorum. Mantarlarımı tavama aldım, altına yaktım. Hemen bir iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve mantarlarımı güzelce bu yağda hafif kavuruyorum. Önce biraz sulanacak. Yıkamadığımız için çok fazla değil ama yine de mantarın kendi içinde çok su barındırır. Nemde ve suda yetişir biliyorsunuz. Bunlar her ne kadar kültür mantarı da olsa mantarların hepsi nemli ve sulak alanda yetişir. Dolayısıyla yıkamamış olsak da su, suyunu bırakacak. Suyunu bıraktıktan sonra bir müddet daha kavuracağız, çekecek ve mantarımız pişmiş olacak. Bakın mantarlarımız gayet sulandı. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ve hacim kaybetti. Çünkü mantarın içi çok yoğun su kaplı. Suyunu verdikten sonra da hacmini kaybeder. Şimdi bu suyu tekrar güzelce kavurarak içine çektireceğiz ki hem lezzetini geri alsın hem de, e, daha iyi yumuşasın. Ama bu arada lezzetlenmesi için biraz deniz tuzu çekiyorum. Biraz da çekme karabiber koyuyorum. Daha lezzetli bir şekilde suyunu çeksin.
Evet. Hemen biraz karıştırıyorum. Suyun yoğunluğunu da özellikle size göstermek istiyorum. İşte bu yüzden mantar yıkanmaz diyoruz arkadaşlar. Kabukları soyulur, soyulabilenlerin ve temiz bir mutfak bezi ya da havlusuyla güzelce silinir. Bütün dünyada mantar bu şekilde e, yapılır. Bir Türkiye'de bizde mantar yıkanıyor. Evet, mantarımız gördüğünüz gibi çok güzel pişti, suyunu emdi. Şimdi altını kapatıyorum, kenarda ılımaya bırakıyorum. Mantarlarımı yanına, yana aldım. O ılınırken ben de tavama bir yemek kaşığı tereyağını koydum. Tereyağım erisin. Kırmızı biberlerimizi atacağız. Yağım eridi. Hemen bu minik minik doğradığımız kırmızı acı biberlerimizi koyuyoruz. Sos yapacağız. Çok güzel bir sos hazırlıyoruz mantarlarımız için. Biberlerimizi birkaç dakika yumuşayana kadar, böyle birazcık kızarana kadar yağda çevireceğiz. En sonunda kırmızı toz biber ilave edeceğiz. Daha böyle kıpkırmızı ve leziz bir görüntü alsın diye. Ama sürekli çevirerek, karıştırarak kızartıyoruz. Küçük doğradığımız için bu biberler çok kolay yanarlar. Yakmadan hemen bütün lezzetini ve acısını da bu yağ bırakmış oluyor aynı zamanda. Evet, yeteri kadar biberlerim kızardılar, güzelce yumuşadılar ve piştiler. Şimdi hemen bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave ediyoruz ki kıpkırmızı daha güzel böyle leziz bir sos oluşsun. Sosumuz da hazır. Şimdi servise geçelim. Şimdi hemen bir üç yemek kaşığı kadar dolu dolu ama süzme yoğurdumuzu kasemize alıyoruz. Üzerine de her zaman olduğu gibi iki diş sarımsak sıkıyoruz. Türk mezeleri bol sarımsaklı, bol yağlı ve yoğurtlu oluyor. Sakın bundan kaçmayın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Lezzeti veren bu. Hemen çay kaşığımın ucuyla tuzumu koyuyorum. Çünkü biliyorsunuz sarımsak mutlaka tuzla birleşmesi gerekiyor. Tansiyon problemi olanlar için ve lezzet için gerekli bu. Şimdi sarımsağı tuzu güzelce karıştırdıktan sonra kenarda ılımış olan bu güzel mantarımızı hemen ilave ediyoruz. Mantarımızı yoğurdumuzun üzerine katıyoruz.
Ve güzelce mantarımızı yoğurtla karıştırıyoruz. Daha şimdiden nefis koktu ve göründü. Bakar mısınız? Bu mezenin lezzetsiz olmak gibi bir şansı yok bence. Ve biz Türk halkı olarak genelde hem mezeleri seviyoruz hem de mantarı seviyoruz. O yüzden bu meze sofralarınızın baş tacında olabilir. Denememiş olanlar varsa acilen denemeli. Şimdi servis tabağımızı alalım, son dokunuşlarımızı yapalım. Bakar mısınız arkadaşlar şu görüntüye? Yok böyle bir lezzet. Gerçekten muhteşem bir koku ve lezzet. Ben bayılıyorum şahsen. Umarım siz de denersiniz ve bu güzel lezzete siz de bayılırsınız. Şimdi son olarak da hemen bu hazırladığımız acılı, lezzetli, güzel sosumuzu üzerine döküyoruz. Yağını hiç tavada bırakmayın. Ses yapıyorum, kusura bakmayın ama bütün lezzeti bu yağ verecek ve hepsini tavada bırakmadan almak istiyorum. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Muhteşem bir mantar mezesi yaptık. Bakar mısınız arkadaşlar? Yeme de yanında yat. Bu mantar mezesi hiç yenmez olur mu? İnanın bizim restoranda günde en az beş yüz altı yüz tabak satılıyordu. Ki, e, bu ortalama günler için söylüyorum. Biz dediğim gibi Türk halkı olarak mantarı ve mantar mezelerini çok seviyoruz. Umarım denememiş olanlara güzel bir hatırlatma ve öğreti olmuştur ve siz de evinizde dener bu muhteşem lezzeti tadar şifalanırsınız. Eğer ki deneyecekseniz deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Hepinizin ellerinize sağlık. Hepinizi seviyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Denediniz mi ve nasıl bulduğunuza dair. Gerçekten yorumlarınız çok değerli. Bu dakikaya kadar eğer kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve videolarımı da beğenmenizi sizden rica ediyorum. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de bildirim zilini açarak paylaştığımız her videoları paylaşır paylaşmaz almış, bildirimini almış ve kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Hepinizi seviyorum, sevgiyle öpüyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.